Selamlar arkadaşlar, ben Luna. Bugün sizinle birlikte Flaming Hot Extreme oynayacağız. Tekrardan yirmi bin liralık bir kasamız var. Umarım bugün güzel güzel kazançlarımızı elde ederiz. Biliyorsunuz ki en son çok güzel bir kazanç yapmıştık bu oyundan. Cidden yani aşırı güzel şeyler yaptı oyun bize. Umarım aynı şekilde mükemmel bir kazançla ayrılırız bugün de. Bu arada arkadaşlar videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Şimdi hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki desteklerinize çok ihtiyacım var. Ayrıyeten oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizlerin istediği oyunları da oynamaya özen gösteriyorum. Evet, yüz altmış beş betten çevirelim. Umarım dediğim gibi güzel bir kazancımız olur bugün. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar aklımdayken söyleyeyim. Ee, oynadığım, güvendiğim ve önerdiğim siteleri yorumlar kısmında bırakıyorum. Sizler de güvenilir bir şekilde oyunlarınızı oynamak istiyorsanız eğer bu sitelerden oynayabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamazsınız, merak etmeyin. Eğer olur da bir problem olursa, bir hata olursa Telegram ya da Discord üzerinden bana ulaşmanız yeterli olacaktır. Anında yaşadığınız problemi de çözeriz, bilginiz olsun. Hadi bakalım Flaming Hot Extreme. Çok konuştuk, biraz oyuna odaklanalım. Güzel bir bonus alalım, paramızı alalım, gidelim. Hadi abi. Şöyle dolarları ver bize. Güzel bir bonus ver bize. Belki iki milyon jackpot'u vermek istersin. <laughs> Hiç sanmıyorum ama belki vermek istersin. Buradayız. Onu da alabiliriz. <laughs> Hiç sorun yok yani. Evet, on altı bine kadar düştük şu anda. Oyun bir süredir bir şeyler ödemiyor. Biliyorsunuz bu oyun süründürmeyi seviyor arkadaşlar. Zaten ne öder burası? üç bin beş yüz T L bir ödeme aldık. Çok güzel. yediler devam etseydi mükemmel bir ödeme alabilirdik. Olsun olsun. iki yüz bete çekiyorum. Ne diyordum arkadaşlar? Zaten, e, bu oyun bir önceki oynadığımızda da biliyorsunuz fena süründürmüştü bizi. Sonrasında bir anda açılmıştı. O yüzden sabır önemli. Sabır önemli. Sadece bu oyunda değil, E G T oyunlarında sabır çok önemli arkadaşlar. Ne kadar çok sabrederseniz o kadar çok kazanıyorsunuz ya. Biraz öyle açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Evet. Çok hızlı konuştum, yoruldum. <laughs> Birazcık yoruldum, o yüzden biraz susuyorum. <laughs> Hadi oyun. At bir dolar daha be. Respin görelim en azından. Respin'e girme şansımız bayağı yüksek. Barlar bu arada bu oyunda gerçekten güzel bir sembol. Aynı şekilde muzlar. Onları böyle devam ettirirse, yanlışlıkla fullerse falan çok mükemmel ödemeler alırız gerçekten. Üzüm de burada kötü. Zaten ödemeden de gördüğünüz gibi. Üzümler bayağı kötü burada. Hadi abi.
Şöyle birkaç tane durdurarak atalım ya. Belki bir dolar görürüz falan. Yok, yemedi. Okey abi, devam. Tek dolarda kalıyoruz ya maalesef. iki bin dokuz yüz T L bir ödememiz var. Gayet iyi, gayet iyi. Kasamız, kasamız erimemesi adına bu ödemeler gerçekten çok önemli arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki bin lira bu da olur. Tabii ki de az ödemeler betimize göre ama yani bin liradır, iki bin liradır. Ee, bunları sürekli olarak verirse eğer kasamız erimez. O yüzden ver oyun. beş yüz lira da olsa ver yani. üç bin beş yüz T L aldık. Çok güzel. on sekiz bin liradayız hala. Neredeyse hala ana kasamızdayız. Şu anda bir problemimiz yok. Devam bu şekilde abi. Ama bir bonus artık. Artık bir bonus hadi. En azından iki dolar görelim. Bir spin görelim. Bir şey görelim. Hadi lan. Yok. Maalesef dolar göstermiyor oyunu ya. At bir tane daha. Bak işte. Bak işte. Atsa bir tane daha ne olacak sanki? Bir tık bet arttırsak mı acaba diye düşünüyorum şu anda. Ekranı gördünüz mü? Full ekran bar kaçırdık ya. Bir sonraki betimize bakalım ya. iki yüz, direkt dört yüz sanırım, üç yüz var. üç yüzden çevirelim biraz. Kasamız düştü biliyorum ama artık yani bir şeyler yapması lazım oyunun. Yapacaksa da güzel bir betle yapsın istiyorum arkadaşlar. O yüzden bu riski alalım şu anda. Hadi bir dolar daha be. Hayır, oyundan da üç dolar istemiyorum ki yani. iki tane dolar atsın, en azından respin görelim. Belki respinde gireriz yani bonusa. Onu da yapmıyor, onu da göstermiyor. Bari bir ödeme ver, kasayı topla. Şu an sıkıntılı yerlere geldik. altı bin liradayız. Hemen kasamız eriyebilir. Hadi abi yapma. Yapma, batırma bizi. yedileri devam edeydim be. üç bin lira aldık da yetmez. Yetmez hadi.
Hadi be, oyunu yaparsın. Biz sana inanıyoruz ya. Cidden. Bu oyunda bir türlü barışamıyordum ben arkadaşlar. Bana çok fazla ödeyen bir oyun değil normalde. Ama bu sıralar ödemeye başladı. O yüzden inanıyorum şu an oyuna. Bak atmadı gene. Atmadı gene. Ama cidden zor ödeyen bir oyun yani. Cidden çok zor bir oyun. Burada dört bin lira bir ödememiz var. Okey abi, devam. Hadi be. Bir dolar at be. Bir bonus görelim be. Bonus görmedik demeyelim. Bin tane spin attık. Bir bonusunu göster. En azından bir bonus görelim. Son on spin arkadaşlar. Maalesef galiba battık. Bak gene bir dolar. Sadece bir dolar. At bir tane daha. Ya yapma be. Girdik mi? Lütfen. Lütfen artık bonus göster. Abi yapma ya. Sabahtan beri uğraşıyoruz. bin beş yüz lira verdi. Sabahtan beri uğraşıyoruz ya. Bir tane göremedik ya. Buradan dönemeyiz ya maalesef. Bonusa girmez daha derken ne öder? Bir dakika, bir dakika, ne öder? on bir bin lira ödedi. Abi gerçekten buradan dönemeyiz derken son spinimizi atacaktık. on bir bin liraya tekrar çıkardı bizi. Güzel güzel. Devam hadi. Her zaman bir umut vardır dedi oyun bize resmen. Şu an gerçekten çok umutlandım. Umarım, umarım bu şekilde hıp hızlı bir şekilde bonusa girer ya. Ya da bir ödeme daha verir de kasamızı alırız gideriz. Cidden yirmi bin yaparsa çıkarım yani. Zaten zar zor döndük. Hatta dönemedik bile şu an. Hadi oyun. Aynı şekilde bir ödeme istiyoruz ya da bir bonus istiyoruz. Yap artık. Yap artık, yorma bizi, yap. Devam et be. Full ekran karpuz kaçırdık ya. Karpuzlar burada bildiğim kadarıyla o kadar iyi bir sembol değil ama yani full ekrandı. Hadi be. Bonus lan. Bonus ver artık ya. Ne yordun? Oyun cidden aşırı yordu yani.
Evet, biz maalesef battık arkadaşlar. Bu sefer de aynı şeyi yapacağını düşünmüyorum. Aynen öyle. Yapacak cidden hiçbir şey yok yani. Evet, iki bin lira daha verdi. Yoksa. Oyun hep son spinde veriyor bir şeyler. Ne yordun be. Cidden. Ya bir an muzları fullledik sandım. Gerçekten. <laughs> Saçma sapan bir şekilde üzümleri fulllemişiz. bin lira verdi oradan da ya. Aşırı saçma. Evet, battık arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok yani. Battık. Oyun direkt yedi. Muhtemelen bir önceki verdiği kazancı direkt şey yapmak istedi. Hıncını almak istedi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.